Evet, yavaştan yukarı çıkıyoruz. Daha demin ee, mühendis Enes'e gelen beton irsaliyelerinin tamamını bilgisayara geçmesini istedi. Şimdi hala aynı aslında. Hala değişen bir şey yok. Ama yukarıda döşemenin tamamı serilmiş durumda. Yan taraftaki bloğa da ilk başta oraya geçelim. Orada kalıpların hepsi takılmış. Üç gündür yokum ama büyük ihtimalle e, bazılarına beton dökülmüş olmalı. Hala sökülmemiş buradaki iskele. E, yukarıdaki kalıp. Dediğim gibi bir hafta sekiz gün civarında bekletiliyor. Şu uçları görüyorsunuz. Bunlar önemli. Selamünaleyküm. Evet. Bazılarına kalıp çakılmış, bazılarına çakılmamış. Hala herhalde bekliyorlar. Merdivenin tamamlanmamış daha hepsi. Günaydın. Kolay gelsin. Çekeceğim. <laughs> Evet, yani biz şurada. <laughs> Evet. <laughs> Usta. Şu an bakın burada. Kalıpların tamamı çakılmış. Ne olmuş? Hiç hiç. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu perdeye de kolun çakılmış.
Kimin aldığını çıkar ona aldırmayacağım bak.
üç metreden yüksek olduğu için direktmen şuraya çalışmak için iskele kurmuşlar yine. Zaten hepsi hazır. Dediğim gibi çok rahat. Çok rahatlık sağlıyor. Alttaki köpüğü görüyorsunuz. Offset çizgisini falan. Alttaki köpük betonun dışarı çıkmasına, şerbetinin akmasını engelliyor. Şuradaki offset de bizim kalıpçının rahatça ölçü almasını sağlıyor. Bunlar hepsini açmışlar zaten. Dikkat ettiyseniz ayaklar açık şu an. Şöyle. Ayaklar açık. Yani çivisi sökülmüş. Buna beton dökülmüş mü? Bakalım dökülmüş. Evet zaten şöyle. Aradan döküldüğü görülüyor zaten. Ee, hepsi açılmış. Bunlar da açıp diğer Kolon ve perdelerin tamamına götürecekler. Sonra hepsi sökülmüş. Sökülmeden önce, yani takılmadan önce hepsine yağ vuruluyor. Onun e, bugün yaparlarsa bugün çekeceğim bunu. Nasıl yapıyorlar kalıp yağ. Bir de döşemeyi de mesela döktükten sonra kür kullanıyorlar. Kür e, bakımı sağlıyor. Sulamıyorlar. Kürler e, yapı malzemesi, yapı kimyasal diyeyim. Onunla şöyle bakın. Fayanlar koyulmuş. Hala buna takılmamış mesela. Bunların hepsini takılacak daha sonra. Şurada. Mesela bunu sökmüşler. Bunu da sökmüşler. Şimdi toplayacaklar. Şöyle iskele vesaire. Teker teker usta söküyor. Şurada sökülmüş bir tane kolon var. Orayı göstereyim. Şu çok rahat bir şekilde. Bunlar açılıyor. Hani böyle görünüyor ama bunlar fazlalıklar. Mesela şurada. Mesela. Şimdi yavaştan döşemeye gidelim. İlla hatalarımız olacak. Bunların telafisini zamanla aşacağız. Bunlar gerçekten olabilir şeyler. Ama bir şeyler görelim. Ne gördük onu gösterelim mahiyetinde. Mesela burası pek fazla. Evet, onların üzerinin tamamının örtülmesi gerekiyor. Sadece demir değil. Şurada merdiven kalıbı hazırlanıyor. Şöyle.
Gel.
Hı?
Gün geldi mi?
Ben üç gündür yokum. Enes.
Cuma'da mı yani?
Hı?
Hayır, sen cumartesi pazar pazartesi yok.
Ha, aynen. Burada döşemeyle merdivenin birleşme noktası var. Yaklaşık elli santimden az olmaması gerektiğini söylemiş mühendis. Bakıyorsunuz. Şöyle bunların tam birleşme noktası. Şurada hazır olan kolonlar var. Bunlar takılacak.